Evet, herkese selam. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bir video çekeyim dedim. Normalde her gün tavuklu pilav yerim. Bugün bir değişiklik yapmış hanım. Bugün bunu deneyeceğim. Hiç içmedim. Migros'ta gördük, aldık. Bayağı da merak ediyorum açıkçası. Ya kimisi diyor nane, nane tadı daha baskın diyorlar yani. Bilmiyorum ama bakacağız. Tavuğa da çok fazla koymuşum. Şimdi bir gözüm doydu yani, öyle söyleyeyim. Yeni işten geldim sayılır. Bir de telefonun açısıyla uğraştım ya. Ayakkabı kutusunun üstüne koydum. Ya spora başladığımdan beri sürekli her gün tavuklu pilav yediğimden hani video çekesim de gelmiyor. Bir de yemek yerken artık izleyecek bir şey bulamıyorum ya. O yüzden video çekeyim dedim. En azından böyle vakit geçsin yani. Çünkü izleyecek video yok. Telefonun kamerasını ayarlayacağım diye yemek soğumuş. En güzel turşu yemek. Bak ne diyor? Meyve oranı en az yüzde iki. Yüzde iki nedir ya? Neyse, en azından yüzde binde bir falan değil yani. Yüzde iki. Su, şeker pancarı, limon suyu konsantresi, aroma verici falan filan. İlk defa gördüm Migros'ta. Her gün Migros'a giriyorum. Artık gitmiyor.
Neyse deneyelim bakalım. Nasıl yapıyormuşuz bunu? Bir ölçü lime özü ekle. Bizim perde yine uçuşuyor. Bir ölçü lime özü, üç katı soğuk su ekle, bol buzla karıştır. Buzumuz yok şu anda. Bakalım. Oo. Oo. Fena nane kokuyor var ya. Oh. Şöyle az koyayım. Aslında Fatoş'la birlikte içecektik de. Ben bayağı merak ettim. Ondan önce bir bardak içeyim. Geri kalanını onunla içerim. Biraz fazla mı koydum ya? Bence normal yani. Şimdi soğuk suyumuzdan ekleyelim. Hop hop, ne oluyor? Lan bunun kapağı çıkmış. Su gibi oldu. Neyse. İçiyorum. Güzel. Hiç de öyle nane aroması baskın değil yani. Güzel de biraz ben az koydum herhalde. Tadı öyle çok yoğun değil. Ama güzel yani. Ferahlatıyor. Buzla birlikte çok daha güzel olur. İnsanın yaz gününde zaten yemek yiyesi gelmiyor. Sürekli bir şey içesim var. Yani geliyorum mesela bir litre içecek alıyorum. Hepsini içiyorum bir saat içinde yani. Bu Cool Lime'ı tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel ya. Fena değil yani. Ne kadardı bu? otuz lira falandı.
beş bardak çıkıyormuş. beş bardak çıkar yani. Ben ne kadar kullandım ki? Rahat çıkar. Ben zaten az koydum yani herhalde yani. Yani az koymuş olabilirim. Normal aslında lan. Bilemedim şimdi. Ya turşuya bayılıyorum ya. Bu turşu yeme videosu olsun. Dışarıdaki yemeklerden sıkıldım. Evdeki yemeklerden sıkıldım. Oğlum ne yiyeceğiz arkadaş? Ben spora gitmedim ya bugün. O yüzden yemek seçiyorum. Yoksa neyse şunu bitireyim. Videoyu kapatalım. Güzel ya. Ben çok sevdim vallahi. Bulduğum yerde alırım yani. Geri kalanını içmeyeceğim. Fatoş'la birlikte içeceğiz. Neyse ben yavaş yavaş yemeğe devam edeyim arkadaşlar. Hepinize güle güle.